Kuruluş Osman'ın yüz doksan birinci bölümü için geri sayım devam etmekte. yüz doksan birinci bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Turgut Bey ve Osman Bey tanışacaklardır. Ayrıca yeni bölümde kadrodan büyük vedalar yaşanacaktır. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun yeni bölümde Kuruluş Osman kadrosuna veda edeceklerdir. Tahminlerimize göre Osman Bey Orhan Bey'i vazifelendirecektir. Ve Orhan Bey farklı topraklara göç etmek zorunda kalacaktır. Bundan dolayı hem Orhan Bey'i hem de Nilüfer Hatun'u bu sezonda artık kadroda göremeyeceğiz. Fakat yedinci sezonda her iki karakterin de tekrardan kadroya dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadrodan önemli vedalar yaşanmaya devam edecektir. Bu sezon içinde de yüksek ihtimalle Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Bu sezon dizi yüz doksan dört ya da yüz doksan beşinci bölümde bitecektir. Sezonun son bölümünde de Osman Bey Bursa'yı kuşatacağını, fakat Bursa kuşatmasının yarım kalacağını ve yarım kalan Bursa kuşatmasının da yedinci sezonda Orhan Bey tarafından tamamlanacağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.